Tamam mı? Gidiyor mu adamlar?
Gidiyorlar Agah'cığım, gidiyorlar.
Bak Şeniz, sana izin verdim. Verdim ama sen de bana bir söz verdin. Karaçay soyadına yakışmayacak hiçbir şey yapmayacaklar. Bu işi yol yordamıyla halledecekler değil mi? Karşımızdaki ne de olsa genç bir kız. Delirsek de sövsek de nihayetinde gelinin kardeşi. Söyledin değil mi adamlara Karaçay'ın adına leke sürmeyecekler?
Söyledim tabii ki hayatım, <laughs> söyledim.
Ne yaptınız Cemre'ye?
Anlamadım. Sen kim oluyorsun da utanmadan babandan hesap soruyorsun? Bir de utanmadan o kız için karşıma dikiliyorsun dingil.
Sen sırf babana inat olsun diye o kızı büyüttün ama abarttın artık. Hadi git valizini hazırla. Yakında Amerika'ya uçuyorsun.
Lan sırf bana inat olsun diye tutturdun Cemre Cemre diye. Sırf benim lafımı çiğnemek için kuyruğunda dolanıp duruyorsun. Ama ben de Agah Karaçay'sam o kızın kuyruğunu alırım, senin ayağına dolarım. Doladım da!
Baba, son kez soruyorum. Cemre'ye ne yaptınız?
Duyuyor musun oğlunu? Son kez soruyormuş. Son kez! Manyağa bak manyağa! Ulan Allah verdi demem. Alırım seni ayağımın altına. Dingil!
Babanı daha fazla kızdırmadan git valizini hazırla.
Yok öyle valiz valiz. Önce adam olup o lafın devamını getireceksin. Ne demekmiş lan son kez sormak? Tehdit mi ediyorsun sen babanı? Astım kestim desem ne yapacaksın? Ha? Ne yapacaksın? Sen kiminle konuştuğunu zannediyorsun? Ne sandın lan sen babanı? Ayakkabı markası mı? Agah Karaçay var senin karşında. Babam var baban. Edepsiz. Canın eğlence istedi diye, babanın arabasının yolunu kesip kız indirdin diye. Sen babanı yolundan çevireceğini mi zannettin? Dangalak! Babasının arabasından kız indirmiş de meydan okumuş. Sonra ne olmuş? Kız bara pavyona düşmüş. Bitti otel odalarında kalıyormuş. Ya! Senin ipinle kuyuya inen, yerin yedi kat dibine düşmediğine şükürler etsin be. Sen anca hevesini alıncaya kadar el alemin kızına masal okursun, masal. Bitmedi.
Bak şimdi zibidi. Senin rüzgarın baban esinceye kadar. Çünkü sen kestiğin o yolun sonuna kadar yürüyecek adam değilsin. Babana meydan okumak yürek ister. Yürek. Şurada sakatat değil. Mangal gibi yürek ister. O da sende yok. Yıkıl karşımdan! Kalkmış bana hesap soruyor. Dingil. Hayvan herif.
Demek babaya meydan okumak yürek ister.